Şu anda e, serbest piyasadaki e, manav fiyatımız elli iki lira tombul fındık fiyatı. E, sivri fındıkta elli bir buçuk, yağlı fındıkta ise elli beş lira. Yani bu artışın şu anda biz devam edeceğini tahmin ediyoruz. Çünkü aldığımız bilgiler bu yönde. Talep konusu gayet iyi çalışıyor. Ee, şu var, tabii ki bu zemini oluşturan en önemli nedenleri e, ele alırsak ilk başta e, Toprak Mahsulleri Ofisimizin gerçekten e, yüksek bir miktarda fındık e, depolayıp arz ve talepteki dengeyi e, kurmasıyla başlayan bir süreç oldu. Yani bu e, günden güne, haftadan haftaya e, illaki kendini gösterecektir. Üretimize, üreticiye düşen e, görev burada e, kademeli bir satış e, planlamalarını tavsiye ederiz. Yani böyle bir anda bir paniklemeye gerek olacak bir durum olacağını düşünmüyorum. Çünkü ürün gerçekten az miktarda kaldı. Az sayıda üreticide kaldı. Ha, yılbaşından sonraki tabloyu görmek gerekir. E, ama her halükarda e, önümüzdeki dönem sonuçta fındığın az olduğu bir döneme doğru gidiyoruz. Çünkü en büyük e, mal ofisin elindedir. E, ofisinde e, düşük fiyatla beraber fındığı piyasaya e, satacağını düşünmüyorum. E, o yüzden üreticimiz soğukkanlılığını muhafaza edip tamamen piyasaya ihtiyacı doğrultusunda fındık getirmeye devam etmeli ve bunun da karşılığını ben şahsen göreceğine e, inanıyorum. Bir defa biz e, fındık gerçek değeri, yani serbest piyasadaki fındığın gerçek değerinin e, üç dolarla üç buçuk dolar bandında olması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü geçtiğimiz beş altı yedi yıl en azından fiyatlar bu civarda seyretti. E, bu fiyat e, ölçeği de yaklaşık bize elli beş lira altmış beş lira bandını gösteriyor. Yani bu fiyatları e, tahmin ediyorum önümüzdeki süreçte görme ihtimalimiz güçlü görünüyor.